Şirin, kız sen ne fettanmışsın kız. Adam önce kapılardan kov, sonra bir güzel bacalardan geri al anam. Kız biz bunu pamuk prenses sanırdık ya, bu adeta bir cadı silaymış.
Ya hiç sorma yenge. Baran'la eskiden ne haldeydik, şimdi ne haldeyiz. Ama o ben değildim ya sanki. O bambaşka bir Şirin'di.
Değildin tabii. O zaman gerçekten aşkı tatmamıştın ki. Aşk insanı özünü döndürür. İnsanın...
Ay, aşk doktoru Bella Bozok konuştu dostlar. Kız sen hiç bu derece örnek almayasın. Benim gibi anasını gözü fettan ve tuttuğunu kopartan yengene örnek al. Bence benim tavsiyem bu.
Kız sen bunları Şirin'e söylüyorsun. O var ya o. Bu fettanlık konusunda hepimize tur bindirir diyeyim. Ya hiç öyle bakma. Sen ne yere bakan yürek yakanmışsın.
Ha vallahi. Kız bunun yüzünden birinci Çukurova harbi çıkıyordu ya. Çobanından ağasına kadar herkeslere umut verdi. <laughs>
Yenge.
Sen onlara bakma Şirin. Sen en doğrusunu yaptın. Kalbinin sesini dinledin.
Dinledim dinlemesine de. Yani yarınımızın ne olacağı belli değil ki. Yani Baran'ı da kaç ay, kaç yıl beklerim Allah bilir.
He, müebbet bile yiyebilir doğru.
Ben de aynı durumdayım valla. Hazar askerden ne zaman gelecek hiç belli değil. Ben de senin gibi aşkımın yolunu gözleyeceğim.
Oo maşallah. Ne yapıyorsunuz burada böyle karılar?
He hala 2 dakika dur. Çok önemli bir konuya giriş yaptık şu an. Hakikat kız, Hazar ağam ne zaman gidiyor askere belli oldu?
Yok belli olmadı. Önce bir sınava girecekmiş, sonra belli olacakmış.
Ay içinizde en şanslı karı benim ha. Vallahi bak, kız benim sözümün ne yatarı var, ne askerliği var. Akarı kokarı yok, tertemiz adam maşallah.
Hadi sen zaten onları beklesen helvanı kararız burada. <laughs>
Ay ne kadar komik Nazgül. Kız siz hepiniz ağız birliği yaptınız, benim yaşımdan mı uğraşıyorsunuz kız? Ha? Terbiyesizler. Avrupa standartlarında bir karıyım ben. Siz biliyor musunuz? Ecnebiler en az 40 yaşından evvel evlenmiyorlar. Cahallar.
Tabii canım doğru söylüyor. Hala hakikat bak bir Julia Roberts bir de sen.
Vallahi bak buradan hepinizi böyle bir depeklerim. Yeminle vallahi bak çok kötü. Akşama sözü var demem, sen de depeklerim ha.
Tamam hala tamam. Sakin ol ne olur.
Ay Halti, senin niye böyle hersi çıkmış? <laughs> Yoksa Şirin senden önce gidiyor diye sinirlendin, ne yaptın? <laughs>
Kim sinirlendi ya? Ben sinirli falan değilim ki yani, gayet de sevinçliyim. Ne güzel işte yeğenim evleniyor. Herkes kendi ekmeğini, ay kendi kısmetini yer. Ben niye sinirleneyim ki? Siz insanın zorla psikolojisini oynuyorsunuz, benim onunla sinirlerim oynuyor yani yerimden. Sinirli de asıl sinirli var ya, asıl sinirli sensin bence. Hayret bir şey, terbiyesiz sinirli değilim ben.
O neydi ya?
Karı diyete girmiş, hepsini bize çıkarttı.
Vallahi sinirli görmek istemiyorum.
Ben de.
Oy.
Daha da nasılsınız görüşmeyeli Azat ha?
Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız Kalender Ağa?
İyiyim ben de çok iyiyim. Çok şükür, çok şükür. Sağlığınıza duacıyım. <sighs> Ya çok mesudum bugünlerde biliyor musun? Yani konu konuyu açıyor bak. Gelecek hafta Adana'da Portakal Çiçeği Festivali var. Onu da biliyor musun?
Evet.
Biz ona işte ailecek hep beraber gidiyoruz siz.
Biz de katılacağız. Ailece biz de katılacağız.
Maşallah maşallah. Orada karşılaşırız belki.
İnşallah, inşallah karşılaşırız, evet.
İnşallah, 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 inşallah. Siz nasılsınız Sıdıka Hanım? Görüşmeyeli.
Çok şükür iyiyiz. Yuvarlanıp gidiyoruz işte. Siz de iyisinizdir inşallah.
Biz de iyiyiz, iyiyiz inşallah. Biz de yuvarlanıp gidiyoruz işte. Möhteber Hanım, Möhteber Hanım siz nasılsınız görüşmeyeli?
Vallahi sağlığınıza duacıyım Kalender Bey. Ben sizi bayağı iyi gördüm maşallah maşallah. Tövbe tövbe.
İyi maşallah sayenizde. Sen nasılsın benim Dilan kızım? Görüşmeyeli de.
İyiyimdir. Herkes herkesin iyi olduğunu öğrendiyse saadete gelebilir miyiz acaba?
Kardeşim acele neyin etmesene. Dur hele bir kahvelerimizi içek de sonra.
He, bakalım damat bey bu testi geçebilecek mi?
Te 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 te. Ben ne testlere geçmişim, bunu mu geçemeyeceğim amcacığım?
Ya ana, isterseniz ben sizin tarafa geçeyim. Sonuçta joker elemanım. İki tarafta da oynayabilirim.
Otur oğlum oturduğun yerde. Sen Şirin'in en büyük ağabeyin.
Yok hani ben o takıma geçeyim dedim. Onlar azınlık ya. <laughs>
Ne olacağı belli olmadığından kalabalık gelmeyek dedik. Gene kapıdan kovulursak mahcup olmayak diye.
Olur mu öyle şey canım, olur mu?
Adam haklı beyler, dağılalım bence.
Kız sen sussana yarım akıllı.
Allah Allah! Ya mazi mazide kaldı. Unutalım o günleri.
Ha.
Kahvelerimiz bir an önce gelseydi de kazasız belasız atlatsaydık şu faslı.
Evet.
İsterseniz kayfalar gelene kadar bir tur daha dönek. Baran'a daha da nasılsın inşallah.
Allah'ıma Kur'an'ıma şimdi bayılacağım ha. Enişte nerede kaldı bu kahveler?
Geliyor, geliyor.
Portakal çiçeği.
Evet.
Portakal çiçeği festivalinden bahsediyordunuz.
Kız ne yapayım? Titretme bütün kayfeleri dökeceği şimdi ya.
Ya ben çok emin olamadım. Ya ben bunu sanırım götüremeyeceğim. Acaba sen mi götürsen ya da sen?
Ben götürürüm götürmesine de kızım şimdi benim başım bağlı ya. Hayır şimdi beni beğenirler, istemeye gelirler. Ayıp olur bu saatten sonra yakışık almaz.
He vallahi Halide. Allah muhafaza şimdi güzelliğiyle iki aşireti birbirine düşürürsün ne yaparsın?
Aa, bunlardan hangisi Baran'ın kahvesiydi? Hii, tuzlu olan hangisiydi? Vallahi unuttum ben.
Baran'ınkine tükürüp işaret koyayım.
Ya hayır.
Ya Nazgül bak bu işte. Kulübü diğer tarafa donuk olan.
Ha.
Neyi?
Ay inşallah karıştırmam ya.
Kız Şirin, maazallah bak karıştırıp da yanlışlıkla bu kahveyi Kalentur babama verirsen eğer sen bu sözü rüyanda bile göremezsin anam. He.
Gerçekten mi?
Sinir bak. He, sen onun minnoş görüntüsüne aldanma gerçekten.
Allah.
Kızı daha beter stres sokmasın Afet. Şirin bak bu akşamı kimse bozamayacak. Tamam mı? Hadi.
İnşallah. Bana şans dileyin ha.
Sağ ayakla, sağ ayakla.
Sağ mı?
Zaten sağa attın ya şaşkın.
Ya yenge!
Yürü yürü.
Bismillah.
Kırıtmadan yürü kızım. Yürü. Kız kırıtmadan yürü dedim ya ben sana.
Aha, geldi gönlümün efendisi.
Buyur dedeciğim.
Önce misafirlere kızım.
Ha, doğru. Hayır! Ne oldu kız? Şunu al öteki anne.
Ben hangisini alayım efendim? Hangisini münasip görürsünüz?
Şunu.
Dilo yardım et Dilo.
Ah, abi bu.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Sonunda yaptın tuzlu kahveyi. <laughs> Abimin tansiyonları çıkmasaydı.
Ya Baran ne sınavları geçti. Bunu mu geçemeyecek?
Benim güzelim. Ellerine sağlık anne.
Afiyet olsun anneciğim.
Yandım vallahi. Ne oldu benim oğlum, ne oldu? Beğenmedin mi kahveyi?
Harika olmuş. Hayatımda içtiğim en güzel kahvede diyebilirim.
Bitir o zaman.
Geçtim mi?
Bu imtihanı da geçtin bakalım maşallah.
Geçtim değil mi?
Geçtin dayıcığım, geçtin. Zaten sendeki bu azim olduktan sonra sana test, imtihan hiçbir şey olmaz. Bravo be.
O vakit gelelim sebebi ziyaretimize değil mi Azat amca?
Tabii, tabii, tabii. Gelelim, gelelim. Kalender ağa, belli ki gençler görüşüp birbirlerini beğenmişler. Biz de Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Şirin'i oğlumuz Baran'a istiyoruz.
Evet. Evet anladım. Öyle mi? Tabii burada bize laf düşmez. Bizim bir büyüğümüz var. Kendisine bir sormamız lazım gerek. Ne dersin benim babam? Münasip midir?
Benim için münasiptir, hayırlı uğurlu olsun.
Allah! Ne oluyor oğlum? Ya bir dur. Bir daha kızımıza danışak, bir sorak bakalım onun gönlü var mıdır, yok mudur canım? Ne diyeyim benim kızım? Sence de münasip midir?
Sen nasıl münasip görürsen babacığım.
Kızım, son kararın mı?
Dedim ya nasıl uygun görürsen.
Ne diyek o zaman? Adana güzel yermiş. Verdim gitti.
Verdim gitti! Yürü be! Yürü be! Allah'ına kurban baba!
Allah babamın elini öp. Koş, koş. Aferin sana, aferin. Aferin. Helal olsun sana lan, helal olsun. De haydi. De haydi.
Anlaşayım.
Gel bakalım.
Dilo, yüzükleri ver.
Yüzük mü?
He.
Bende değil ki.
Nasıl bende değil? Kız kimde? Abla!
He.
Sende yüzükler.
Yok bende de.
Ya Rabbi, nerede yüzükler?
Merak etme Baran. Yüzükleriniz burada.
Melek ya.
Benim babam, münasip görürsen bu defa da gençlerin sözlerini keser misin?
Başım gözüm üstüne.
Bismillah.
De haydi. De haydi bakalım, de haydi.
Geçin şöyle geçin. Tabii.
Efendim.
Buyurun, buyurun Baran, buyurun.
Bu yüzükler ömür boyu huzurunuzun, mutluluğunuzun nişanesi olsun inşallah.
Amin.
Allah utandırmasın evlatlarım.
Ver bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ya kesmiyor. Allah Allah. Makas körleşmiş kesmiyor.
Bak bak bak. Allah'ıma kolalıma kanını akıtırım o makasını ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Madem yüzükleri taktık, de haydi eğlenceye o zaman.
De haydi.
Quick cut. He?
1, 2, 3, 4. T, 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 T. Ne haber oğlum Gülistan? Bak, bak, bak. Çok saçmalamadan öyle, çok saçmalamadan öyle. Ay doğar ayazlanır, ay doğar ayazlanır, gün doğar beyazlanır, gün doğar beyazlanır. Gelin olacak kızlar, gelin olacak kızlar, hem gider hem nazlanır, hem gider hem nazlanır. Haydi çifte telliye, Ayşe Mühtebir Asiye, çapkınlıktan usanmaz, yaşı gelse 50'ye. Ayşe Fatma Leyliye, çapkınlıktan usanmaz, yaşı gelse 50'ye. Ya Şirin, Baran, hadi ya benim de ama. Ran Baran, ran Baran, ran. Ay doğar batar şimdi, ay doğar batar şimdi, yüklenir batar şimdi, yüklenir batar şimdi. Ben yarın kölesiyim,
Kalk beraber oynayak.
Ya Möhteber hiç canım istemiyor biliyor musun?
Yo da haydi.
Ya çekil. Möhteber abla ya. Ağam benimle oynayacak. Gel ağam şöyle kız babasıyla kız anası karşılıklı oynayalım.
Allah Allah.
Gel.
Ya çekilin. Abası benimle oynayacak gel abi.
Ayşe bırak kızım beni.
Ben dünürümle oynarım ki ne?
Gel dünür gel.
Yakın öne geçelim.
Orada oynayalım ha.
Çapkınlıktan usanmaz, yaşı gelse 50'ye.
Koş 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 koş. Hadi lan oynayayım ya. Beni tut abi, beni tut. Ya Gülistan tut dedim ya. Ama yani arada duruyor. Konuşma tamam bağırma. Tek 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 tek. Hadi elleri göreyim, elleri göreyim ya. Hadi Baran, aferin. Ram var, ram ram. Tek, tek, hey, hey. Bravo abi. Vallahi her yer yenge ya maşallah. Yengeden bol yok ha. Ayşe Möteber Asiye.
Hadi yol ver. Hadi yol ver.
Tek, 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 tek. Hadi yengeler, haydi. Maşallah ya. Yengeler bitmez. Hadi kalk kalk kalk, kaldır onları. Hadi dinlen, hadi dinlen. Of, psikolojim sıfır ya. Görüyorsun değil mi abi? Küçük şirinimiz kuş olup konaktan uçup gidecek. Ya nasıl bir şeydir bu ya? Zaman nasıl akıp gider ha?
Sana ne oluyor lan? <laughs> Allah Allah! Daha dün bir bugün iki. Gören de Şirin'i bu büyüttü zannedecek ha.
Allah Allah Müsellim abi ne alaka ya? Amca demek baba yarısı demek yani. Bu kadar kısa zamanda da olsa ben felaket şekilde ısındım Şirin'e. Hayır onu bıraktım ben <laughs> nasıl ayrılacağım ben ya Şirin'den?
Abartma İskender, abartma. Şirin'in hiçbir yere gittiği yok. Kimsenin bir yere gittiği yok. Yeme oğlum. Oğlanlar gelmedi daha, bekle. Yapma.
Çaylar geldi.
Ver ver. Sağ olasın benim kızım. Al. Nerede bizim oğlanlar? Uyanamadılar mı hala?
Onlar kalktılar babacığım. Birazdan gelirler. Siz isterseniz başlayın.
Yok, onlar gelmeden başlamam. De haydi söyle çabuk olsunlar.
Geldim benim babam, geldim.
Geldik demek istiyor babacığım.
Yettim benim babam, yettim.
Gelin.
Ve ben de geldim enişte. Abu. Baba baba.
Hoş geldiniz benim evlatlarım. Günaydın Baran.
Duydunuz mu lan? Benim evlatlarım dedi. Bana evladım dedi.
Duydum, duydum. Hadi gözün aydın dayı. Aman enişte.
Günaydın. Pidelerimiz de geldi.
Pidelerimiz mi? Ne pidesi o? Neli ki ne?
Ne istersen var ha. Patatesli var, peynirli var, kıymalı var.
Güddüklü yok mu güddüklü?
Yok.
De haydi afiyet olsun buyurun. Buyurun.
Ya abi.
Heh.
Ya benim sabahca gözüme uyku girmedi bilin mi? Seninle bir şey konuşmam lazım.
Konuş bakalım de nedir derdin?
Hazır kızları vermişken diyeyim aradan beni de çıkarsan. Gelip beni de istesinler böyle ha ne deyin?
Ne? Kısala ne diyorsun? Önce bizim bir düğün telaşımız bitsin sonra.
Ne düğünü lan? Öyle bir düğün o kadar kolay mı oluyor? Sizin daha kınağınız var, nişanınız var. Sizin biraz zamana ihtiyacınız var İnce bin.
Abo baba böyle hengamelere hiç gerek yok bence. Direktman düğünü yapak olmaz mı?
Olmaz. Olmaz. Önce benim evlenmem lazım. Ben yeğeni halasından önce evlenmiş dedirtmem. Kendimi millete malamat edemem ya kusura bakman.
Abisinin daha evlenmediği yerde küçük bacısının evlendiği nerede görülmüş ya? Sıra benimdir. Önce benim düğünüm yapılacak.
Allahu Ekber. Sana bir kız bulacağız da kızın seni kabullenmesi için yalvaracağız da sonra Türkmen hala evlenecek de sonra ben.
Sen!
Yok yok, ben de varım sırada.
Dayı. Lan oğlum ufacık boyunla her şeye karışma demedim mi sana? Sus bakayım.
Lan oğlum ben hak ettim. Ben o kadar beklemişim.
Ben kaç yıldır bekleyeyim haberin var mı senin?
Asıl ben? Susun ya susun. Bir konuşturun adamı. Kendi kendinize gelin güvey olmayın. Kimsenin evlendiği evlendiği yok.
Nasıl yok baba ya? Daha dün yüzüklerimizi takmadın mı?
Allah Allah! Yüzüğü taktık diye hemen evleneceğiz mi sandın? Sen önce git dıpış dıpış cezanı çek. Şöyle bir aklan, tertemiz ol. Buraya gel, ondan sonra sen istediğin düğünü yapabilirsin.
Ne? Baba yapma ya. Evlenip öyle gireydim mahpusa.
Olmaz. Ben şimdi sana hadi evlen desem, sen evlenebilecek mi? Resmi nikah kıyabilecek mi? Kıyamayacaksın. Peki ben kızım Şirin'i sana imam nikahıyla vereceğim mi? Vermeyeceğim. O halde gidip cezanı çekeceğim.
Ama baba...
Aması maması yok. Bak benim oğlum. Ya gidersin kendi ayaklarınla tıpış tıpış teslim olursun ya da ben seni ihbar ederim. Artık karar senin. Su getirsene su. Soğuk su içer misin bana?